Oley be, basketbol oynuyoruz. Hadi kardeşim sen de at ya, hep ben atıyorum.
Atamıyorum abi, atamıyorum.
At ya hadi hadi sen de at, sen de at. Al bakalım bunu.
Atamıyorum, sen at, ben seni izleyeceğim.
Tamam abim ya, tamam ya. Bak böyle atacağım, böyle hop. Böyle atacaksın. Of ya kardeşim, ben seninle oyun oynayamıyorum. Biraz daha büyümen lazım. Ben gideceğim, babamı çağıracağım ya. Babamla beraber basketbol yarışı yapacağım. Hemen gidiyorum. Neyse gidin de babamı çağırayım ya. Basketbol yarışı yaparız. Hemen çalayım şu kapıyı. Baba baba baba, kapıyı aç baba.
Oh be, vallahi yemek de güzel olmuş aşkım, ellerine sağlık.
Önemli değil bir tanem.
Babacım kapıyı aç ya.
Ha, ne oluyor lan? Oğlum kapıyı çalıyormuş, bir dakika. Efendim oğlum, basketbol oynuyordunuz, ne oldu?
Kardeşimle oynayamıyorum. Boyu yetmiyor ya baba, gel sen de oynayalım.
Oğlum sen de ben nasıl oynayacağız Allah'ını seviyorsan, ben senden büyüğüm biraz.
Oynarız oynarız baba, ben seni yenerim. Ay şu topu oynayak hadi.
Tamam oğlum, oynayalım ya. Arkadaşlar bıktım yemin ederim ya. Neyse oğlum bak kardeşin orada bekliyor, niye oynamıyorsun?
Ben oynamayı bilmiyorum diyor baba ya.
Tamam oğlum, hadi gel oynayak ya. Arkadaşlar yemin ederim bıktım ya. Kızım sen ne yapıyorsun? Babacığım ben oynayamıyorum. Tamam kızım, tamam tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım şu köşeye kat bakalım oğlum sen de.
Tamam baba, kaçıyorum. <laughs> Al baba al.
Tamam aldım. Gel bakalım kızım burada, sen bizi izle, tamam mı? Tamam baba, arkamdan birisi geldi. Ne? Kim geldi?
Lan yavrularım ne yapıyorsunuz?
Aa, dedem geldi.
Dedeciğim, dede ne yapıyorsun dede dede, paya ver paya ver.
Lan dur lan eşek sıpası dur.
He dede tamam, hoş geldin hoş geldin.
Hoş bulduk ya. Sizin köyü bulana kadar canım çıktı yemin ederim.
İyi bulmuşsun valla dede ya. Oğlum hadi sen de traktörü gel bu garaja kat da. Dedemiz biraz rahat etsin. Bekle dur, garajı açacağım içeriden.
Yavrum ben nerede oturacağım?
Gel gel eve gel dede.
Geliyorum yavrum geliyorum. Allah'ım yarabbim 2 saattir yoldayım ya. Aa bu da benim kızım galiba. Kızım sen ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim dedeciğim valla, hoş geldin evimize.
Hoş bulduk hoş bulduk. Benim biraz benim ağrıyor. Koltuk nerede?
Arkanda dedeciğim, arkanda arkanda.
Tamamdır arkamdaymış. Ben buraya biraz oturuyorum tamam mı yavrum? Sen garaja katarsın.
Tamam dede tamam tamam. Birazdan dışarı çıkacağız, haberin olsun, yemek yiyeceğiz.
Tamam yerik ya yerik yerik.
Tamam dede. Aşkım sen yemekleri hazırlaya dur, tamam mı? Geliyorum ben.
Tamam bir tanem, bekliyorum.
Hadi hadi hadi. Allah dedem geldi, ne yapacağız şimdi? Yemin ederim valla bu dedem öldürür.
Babacım katamadım ya, garaj açmadı.
Doğru söylüyorsun ya. Dur dur dur. Kafa gitti benim de arkadaşlar. Hemen gidelim de şu garajı açalım.
Yavrum bunun kumandası nerede?
Ha, kumandası nerede mi? Oğlum hemen git kumandasını ver.
Tamam baba, veriyorum veriyorum.
Tamam oğlum, ben o traktörü katarım yerine. Hemen arkadaşlar açalım şuradan garajımızı. Tamamdır. Hızlıca arkadaşlar şöyle katalım. Hop tamam. Neyse traktörü de kattık arkadaşlar. Hemen gidelim.
Lan eşek sıpası bu. Açsana şu televizyonu.
Ya dedeciğim sen aç ya, ben açamıyorum.
Ya niye kavga ediyorsunuz dede?
Ya bilmiyorum vallahi bu kumandayı aldığımda çalıştıramadım ben.
Dede neyse boş ver onu, boş ver. Hadi yemek yemeye gidelim, kat da onu yerine.
Tamam kaçıyorum ya. Çekmeceye katan, bekle şunu.
Tamam hadi kat dede ya. Aşkım hadi yemeğe gidiyoruz.
Bir tanem nereye gidiyoruz ya? Yemek hazırladım ben.
Neyse aşkım daha sonra yeriz o zaman. Dede aksiyon ister misin biraz?
İsterim yavrum da nerede aksiyon yapacağız ben bilmiyorum ki, benim kılıcım da var ha.
Kılıcı mı var?
He kılıcım var.
Hani dede kılıcın yok?
Aha burada bak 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 bak, bu benim haydarım ha.
İyi dede valla o ne lan öyle? Valla dedemin kılıcı güzelmiş ha. Neyse neyse. Hadi gidelim dede ya. Belki bir aksiyonla karşılaşırız.
İnşallah karşılaşırız. Onun kafasını bir indirem ben, indirem.
Babacığım karşıda bir şey var.
Ne var lan? Nerede nerede nerede?
Gel gel bak burada.
Nerede oğlum, göstersene.
Ya babacığım gösteriyorum işte.
Oğlum hiçbir şey göstermiyor.
Aa bak orada.
Ana! Bu ne lan öyle?
Yavrum orada bir şey var ha. Dur dur girek bakalım.
Dur, nereye gidiyoruz dede? Oğlum gel buraya.
Geliyorum baba geliyorum ya. Dur bakacağım bunu ya.
Oğlum dur dur dur. Bunun ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Nükleer bombaya benziyor. Burada korumalar da var.
Babacığım korumalar var.
Korkma yavrum, korkma korkma, ben onları döverim şimdi.
Hadi gel dede dövük şunları.
Tamam dövek. Allah! Ağzını burnunu kıracağım onları şimdi. Bize saldırırlarsa dövek.
Tamam dede tamam tamam. Ay korumalar bu ne lan böyle?
Size ne lan?
Ne size ne lan? Ne dedi gidiyor bunlar ya?
Gelin lan buraya, ağzınızı kıracağım sizlerin.
Dede dal dede dal dal dal. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Vur dede vur vur vur.
Ağzınıza vurun lan sizin. Benim ismim dede lan. Allah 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 Allah.
Allah dede vur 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 vur.
Babacığım vuruyor kılıçla.
Vur oğlum vur vur vur. Tamam da dede bunları öldürdük. Hadi devam edelim.
Öldürüyorum yavrum, öldürüyorum. Gelin lan buraya. Ağzınıza vurun, benim oğullarıma mı karışıyorsunuz lan siz?
Öldüreceğim lan seni, dede misin nesin lan? Bela mısın sen?
Dede öldür sen onları, ben geliyorum. Allah hemen silahımı alacağım arkadaşlar. Silahım nerede benim?
Geberin lan keratalar.
Gel lan buraya.
Bak dede vur dede vur.
Aşkım silahım nerede?
Bir tanem ne oluyor?
Korumalar dedemize saldırdı. Bekle, silahım nerede benim? Arkadaşlar silah bulamıyorum ya. Silah nerede ya? Neyse dur dur, dedem öldürmüştür belki. Belki buraya doğru geliyor olabilir. Şöyle gidelim bakalım yanına.
Gelin lan buraya.
Aa!
Hepsini öldürdüm.
Aha dede.
Öldürdüm yavrum, gel gel.
Helal lan dede sana. Nasıl öldürmeyi becerdin?
Kafalarına vurdum onların.
Vallahi burada soru işaretleri vardı. Onlar da yok olmuş. Neyse. Bu ne lan böyle dede? Bunu biliyor musun hiç?
Bilmiyorum valla nasıl açılıyor bu.
Ben de bilmiyorum.
Babacığım ben biliyorum.
Nasıl oğlum? Söyle bakalım.
Bekle dur açayım, şurada bir düğme var bak açtım bak.
Aa!
Lan kerata nereden biliyor bu?
Vallahi dede bilmiyorum ya.
Vay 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 vay.
Ana! Bu ne lan böyle?
La kerata nereden buluyorsun bunları?
Dede ben bulmuyorum. Korumalar böyle bir yer yapmış. Dur bakalım.
Aa baba baba baba.
Lan dur oğlum dur, nereye gittin? Dede atlayalım bakalım. Allah!
Tamamdır atladık. Gel dede gel.
Geliyorum.
Atla dede atla.
Atlıyorum atlıyorum.
İyi dede tamam. Bekle. Buraya geçmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar geçelim bakalım şuraya. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Hop şöyle bir dakika şu sarmaşıkları kıralım ya. Bunlardan dolayı geçemiyoruz. Şöyle atlayayım bakalım arkadaşlar şu sarmaşıkları kıralım. Hadi bakalım.
Ben buralara iyi geçerim kerata.
Hadi bakalım dede hadi bakalım. İyi geçebiliyor musun geçemiyor musun öğreneceğiz onu. Arkadaşlar şöyle yanlardan geçelim şöyle. Buradan da geçtim mi? Buradan da. Kapıyı açın kapıyı açın. Kapıyı açın. Tamamdır. Allah. Blok koymamız lazım. Bekleyin bekleyin bekleyin. Ben nasıl gideceğim? Blok koyun.
Koyuyorum baba dur baba dur.
Koy oğlum koy koy. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Nasıl bir şey yapmışlar buraya? Oğlum şuraya koy. Nereye koydun?
Dur dur koyuyorum koyuyorum koyuyorum.
Koyuyorum kerata, bundan bir şey yaramıyor.
Tamam tamam geldim geldim. Aa, arkanızda korumalar var.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Allah. Ne yapacağız? Saldırın. Geberin lan geberin lan. Hepiniz öldürürüz lan. Haydır oğlum haydır lan haydır. Allah hepsi vuruyor. Çok fazla vuruyorlar.
Geberin lan, ağzınıza vururum, siz kimsiniz lan?
Dede vur dede vur.
Hepsini öldürdüm.
Haydır helal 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 helal. Ne yapacağız burada? Aa bu ne lan böyle?
Burada bir sırayım var.
Nasıl bir slime dede bu valla? Demin biz kırdık galiba burayı. Girin girin. Aa burada zombiler var.
<laughs> Benim ismim zombi.
Zombi de isim mi olur ya?
Kerata burada şeyler var, kılıçlar var, kılıçlar alın.
Aldık dede aldık aldık aldık. Şöyle kılıçları bir alalım arkadaşlar. Tamamdır. Of ya tamamdır kılıcımızı aldık. Heh.
Kerata bot geldi, bot bot, karşıya geçeceğiz. Asitli herhalde burası.
Doğru söylüyorsun dede valla. Hadi geçelim karşıya. Hızlıca. Vurmayın tamam mı zombilere?
Tamamdır babacığım.
Tamamdır, hadi geçiyoruz yavrularım.
Tamamdır hadi geçelim. Hadi bakalım. Şöyle botları koyun.
Koyuyorum koyuyorum. Şöyle koyayım. Ana bunlar koyulmuyor.
Nasıl koyulmuyor?
Bildiğin koyulmuyor.
Ha koyuldu tamam tamam koyuldu. Şöyle geçelim. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Geberin lan size. Geberin lan. Ağzınıza vurun lan. Allah. Allah. Bir dakika geçelim şöyle. Tamamdır. Öldürdük arkadaşlar. Zombileri de öldürdüm mü? Bir dakika. Geber lan sen de. Geber lan. Sen de geber. Sen de geber. Allah ne oluyor? Zombiler bilgisayarı ele geçiriyor. Tamamdır kurtulduk arkadaşlar.
Babacığım gel.
Geldim oğlum geldim geldim. Tamam arkadaşlar hemen geçelim şöyle. Hop tamamdır. Bekle oğlum bekle.
Kerata buradaki zombiler gitti.
Nereye gitti lan? Ana zombiler gitti.
Baba buralar büyülü ha valla. Dede bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Dede valla bir şey söyleyeceğim ya. Bu babam beni hep dövüyor ha.
Yalan söylüyor vallahi dede.
Lan niye dövüyorsun lan kerata çocuğu?
Vallahi dede ya yalan söylüyor. Vallahi demiyorum.
<laughs> Söyleyeyim mi baba söyleyeyim mi? <laughs>
Ay kerata vallahi bu yalan söylüyor, ben de biliyorum.
Harbiden ya. Neyse hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar alalım bakalım. Aa bu ne lan? 68 45 76. Buranın şifresi mi?
Ben girdim şifreyi.
Nasıl girdin ya? Ana kapıya bak. Bu nasıl kapı lan böyle?
Giriyorum şifreyi. 68 45 76. Nereye basıyor?
Ha buraya basıyoruz, buraya basıyoruz. Dur dur. Bas. Açıldı valla.
Oo, bu kapıdan biz de alak la Sakar. Ne güzel kapıymış da.
Var var bizde, var var dede. Hadi bakalım. Şöyle açalım.
Baba bu kapı açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Bilmiyorum baba, buradakileri kontrol edelim.
Tamam oğlum bekle bekle. Şöyle arkadaşlar. Bunların içine bakalım bakalım. Bunlar da kömür var ya. Bunlara boş verin.
Ben bunları köye götürürüm, köye götürürüm. Bunları ellemeyin.
Tamam dede, elemiyoruz. Gelin buraya bakalım bir de. Ana burada tavuk var. Dede tam senlik.
Nerede tavuk var? Nerede tavuk var? Ana tavuklar nerede?
Burada dede bak bak bak.
Allah civcivler. Civ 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 civ. Ne yapıyorsunuz da burada?
Vay civciv değil tavuk onlar.
Ha, bunlar niye yumurtluyor?
Tavuk olduğu için dede.
Ha, ben civciv besliyorum, tavuk ne ihtiyacımı yarayacak?
Tamam tamam. Hadi oğlum onları dağıtma seni kafana vuracağım dede, kız şuna ya.
Kerata gel lan buraya.
Ya deliyim ya.
Gel lan buraya, yapma öyle.
Tamam dede yapmıyorum ya. <laughs>
Dede ama sana böyle kızar işte. Gelin bakalım elmasa girelim. Allah bunlar ne? Vurun şunlara. Geberin lan, geberin lan, geberin lan, geberin lan. Sen de geber. Allah ben buradan gidiyorum. Şöyle arkadaşlar kaçalım. Kaç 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 kaç.
Geberin lan, Allah sana, Allah sana, kırlık seni, al geber, geber lan, al lan, al lan.
Dedelerim hepsini öldürüyor vallahi arkadaşlar. Ne oluyor ya, anlamıyorum ne oluyor. Tamamdır. Hepsi öldü galiba. Aynen aynen. Aa bu kaldı, seni geber. Tamam bunu da öldürdük. Güzel.
Hepsini öldürdük.
Güzel. Hadi bakalım şu ikinciye gelelim. Burada ne var acaba?
Ne olacak? Kömür var.
Harbiden ya. Aha.
Elmas var. Zengin olduk la, zengin olduk.
Zengin mi olduk? Allah elmasları al al al. Elmaslara ihtiyacımız vardı valla. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar alalım bunları da. Oh. Bunları da alayım, bunları da al. Bunları da al. Tamamdır. Tamamdır. Envanterimi full elmasla doldurdum arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım. Oo dede kapıya bak.
Ne bakalım?
Kapıya kapıya.
Ben duyamadım, bir daha söyle.
Ben dede kapıya baktım kapıya.
Ha kapıya ne olmuş? Onu görünmez kapı. La Sakar. Lan büyülü lan burası. Lan nereye getirdin la beni buraya?
Dede sen istedin.
Ben istemedim, yalan söyleme.
Dede valla sen istedin.
Borcunu ver lan.
Ne borcu dede ya, demin verdim ya.
Lan borcunu ver, kafana vururum.
Dede verdim, al ya, al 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 al.
Ha tamam, oldu bu sefer, oldu oldu oldu.
Ha, tamam dede oldu mu?
Olmadı, borcunu ver.
Of dede tamam vereceğim, eve gidelim ya Allah Allah. Ha burası neresi?
Babacığım ben burayı açtım.
Nereye açtın oğlum?
Burayı.
Ha burada ne var?
Babacığım toprak var.
Toprak mı var?
He.
Bu sandıklarda ne var?
Bir şey yok yok.
Ha, bir şey yok mu?
He bir şey yok, almayın.
Bakayım bir. Allah dede kucağına kaç.
Lan nereye kaçıyorsunuz? Benim de bir ihtiyacım var ona. Gelin lan buraya.
Kaç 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 oğlum, kaç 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 Dedene vermeyek.
Senin ağzını yüzünü kırarım Sakar, gel lan buraya.
Ben yok gidiyorum ben dede. Allah kaçın arkadaşlar kaçın. Vallahi bayağı para kırdık buradan. Ben gidiyorum. Allah Allah şey var. Dede burada vallahi asit var, nasıl geçeceğiz?
Vallahi benim aklımda bir şey var ama blokla geçecek.
Tamamdır. Blokla yol çekin şimdi siz buraya.
Baba geçiliyor geçiliyor ya, bu yanlış şey.
Oğlum sidikli su.
Ne silikası bu? Iiii, bu ne baba ya?
<laughs> Dede yol çek yol çek.
Tamam çekiyorum çekiyorum.
Sen nereden geliyorsun?
Köyden geliyorum ya, canım sıkıldı vallahi ya. Neneni yalnız bıraktım geldim.
Nenemi de getirseydin.
Ya nenen vefat etti yavrum ya.
Ya dede ya. <laughs> Niye öyle diyorsun ya? Nenemi mezardan alıp gelseydin keşke. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Buradan bir yol çekin de hızlıca gidelim. Dur arkadaşlar tamamdır. Hop şöyle yol çekecek. Nereye, ne yapıyorsun oğlum?
Geçiyorum baba.
Tamam oğlum ya geç ya. Şöyle arkadaşlar biz de bloklarla geçelim.
Yavrum ben yolu çektim gel.
Tamam dede geldim geldim. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla arkadaşlar böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.